Bunların aklına sık sık gelebilecek bir soru. Diş macunları arasında koku ve aroma, ayrıca verdiği his hariç hiçbir fark yoktur. Diş fırçalamak mekanik bir eylem olup, macunun bu eylemde rolü ihmal edilebilecek seviyededir. Yani kısacası bal gibi macunsuz dahi fırçalayabilirsiniz. Kaldı ki macun kullanıyorsanız her fırçalamada nohut kadar kullanmalısınız. Hissiyatı, kokusu, tadı hoşunuza gideni alıp kullanabilirsiniz. Parodontax, hassasiyet kalkanı, White Now, aloe veralı, bitki özlü, Sensodyne falan hepsi aynı. Bir de flor mevzusu var tabi. Birincisi, yüksek konsantrasyonda flor içeren macun yutulur ise çok zararlıdır. Bu sebepten özellikle yutma ihtimali olan küçük çocuklara, zihinsel engellilere flor içermeyen macun öneriyoruz. Tabii ki macunsuz da fırçalayabilirler. Yetişkinlere florun etkileri ise şu şekilde tartışılıyor. Dişlere etkileri ise şu şekilde tartışılıyor. Dişlere olan faydasına değer mi diye soruluyor. Birim miktarı en pahalı satılan deterjanlardan birisi diş macunudur. Ağza alındığında salgılattığı tükürük kendisinden çok daha faydalıdır. Tükürüğün faydaları fakülte banko sınav sorularından birisidir. Tamponlanmadan sindirime onlarca faydası vardır. Bunun yanında kişisel olarak ben de diş macununu seviyorum. Ferah bir his ve temizlik duygusu, bir de tükürük akışını hızlandırıyor. Kimyasal olarak evet vardır. Aşındırıcı oranı, aşındırıcı partikül büyüklüğü, aroması, kayganlaştırıcısı, köpürmesi, ancak işlev olarak soruyorsanız hiçbir farkları yoktur. Dişlerinizde çürüğe neden olan şeyi biz plak olarak tanımlıyoruz. Tek başına bir etmen değildir. Ancak en büyük etmen olarak kalsın burada. Plak dediğimiz şey türlü türlü bakteri kolonilerinin üst üste tutunmalarıyla oluşur. Tırnağınızla dişinizi sıyırdığınızda gelen beyazımsı sarımsı şey, evet o. Evin seramik zeminine kola döktüğünüzü düşünün. Sonra sulu yemek, sonra patates. Bir hafta bekleyen böyle bir karışımı zeminden çıkarmak için hangi yüzeyi temizleyiciyi dökerseniz dökün, zemine zarar vermeden çıkarmak için mekanik temizliğe ihtiyacınız vardır. O bakteri kolonilerinin bağlarını hiçbir macun çözemez. Fırça darbesiyle uzaklaştırmalısınız. Hatta bilimsel olarak yapılan testlere göre her dişin en az 5 fırça darbesine ihtiyacı vardır. Yani plağı uzaklaştırmak için. Beyaz dişler isteyenler beyazlatma özelliği olan macun yerine daha güzel bir fırça kullanırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. 32 diş gülümsemenin güzel bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu kanala abone olmayı unutmazsanız biz de sizin sayenizde 32 diş gülümseyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.